Özel haber dosyamızda sizlere engelli maaşı ne kadar oldu, 2022 engelli maaşı nasıl alınır, hangi şartlar gerekli gibi sık sorulan sorulara yanıt vererek hem kafanızdaki sorulara yanıt vereceğiz hem de rehber niteliğinde bir başvuru kaynağı hazırlayacağız. İşte detaylar. Engelli maaşı ne kadar oldu? Engelli maaşları her yıl memurlara yapılan zam oranı göz önüne alınıp memur maaş katsayısına göre hesaplanmakta. Buna göre 2022 yapılan zamla birlikte engelli maaşı miktarları aşağıda yazıldığı şekildedir. Rapor oranı %70 ve üstü olan engelliler aylık, 1298 TL. Rapor oranı %40-69 arası olanlar aylık, 865 TL. 18 yaş altı engelli aylığı aylık, 865 TL. 2022 engelli maaşı nasıl alınır? Engelli maaşı alma şartları 2022 sayılı kanuna göre belirlenmiştir. Buna göre 2022 yılı içerisinde engelli maaşı almak için şu şartların yerine getiriliyor olması gerekmektedir. Hanede kişi başı gelirin 1417 TL'yi geçmemesi, Sağlık Kurulu rapor oranının %40 ve üzeri olması, maaşı alacak kişinin herhangi bir sosyal güvenlik kurumunda, SSK, Bağkur, emekli sandığı, kaydı olmaması, herhangi bir yerden düzenli maaş almıyor olması şartları gerekmektedir. Engelli maaşı almak için nereye başvurulur? Engelli maaşı almak için bulunduğunuz ildeki SYDV, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı, vakfına başvurmanız gerekmektedir. Başvuruda bulunduğunuz zaman eğer sürekli ibareli raporunuz yoksa kurum sizi sağlık kurulu raporu almanız için bulunduğunuz ildeki sağlık raporu vermeye yetkili bir hastaneye sevk edecektir. Sevk sonucu hastaneden %40 ve üzeri bir rapor alırsanız bu rapor direkt sizi sevk eden kuruma yani SYDV'ye gidecek. Vakfa giden raporun ardında kurumca muhtaçlık sınırı değerlendirmesi yapılacaktır. Yukarıda belirttiğimiz rakama göre 2022 yılında engelli maaşı almak için muhtaçlık sınırının hanede 1417 TL'yi geçmemesi şartı aranmaktadır. Başvuru sonrası size kurum tarafından, başvuru alındı belgesi verilecek. Bu belgeyi aldıktan yani başvurunuzu yaptıktan en geç bir ay içerisinde başvurunuz sonuçlanır.